İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den sürpriz fotolarla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel karelerini fan sayfalarından sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yeni ve güzel paylaşımlarla yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımızı izlemede kalın. İyi seyirler.